Merhaba arkadaşlar, da üçüncü dersimizde if komutunu ve bazı operatörleri göreceğiz. Hadi derse geçelim. Şimdi operatörlerimizden bazılarını anlatacağım ilk başta. Eşit eşit, bu eşittir demek. Ee, de, küçük küçük bir dakika. Küçük eşit, bu küçük eşittir demek. Büyük büyük eşit, büyük eşittir demek. Bunu da yorum satın alayım. Büyük eşittir demek. Başka denktir demek. Başka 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 da operatör yok zaten. Hadi şimdi bunları işleyelim. İki tane değişken tanımlayalım. Değişken tanımlamayı öğrenmiştik önceki derslerimizde. Örneğin ilk başta sayı bir eşittir dört diyelim. Bu atama operatörü olarak kullanılırsa da eşittir bir kere kullanılır. Ama e, diyelim ki koşullu ifadelerde iki tane eşittir kullanılır. If komutunda bunu göreceğiz zaten. İki, iki tane eşittir kullanacağız genelde. Sayı iki de beş olsun. Şimdi ee, eğer dedik, buraya koşulu yazacağız. Örneğin ilk operatörümüz sayı bir sayı ikiye eşit eşitse eşitse eşit sayı bir eşit eşit sayı iki ise bana ne yazdırsın? Ekrana yazdırma komutumuz koydu. Sa sayı bir sayı ikiye eşittir yazsın. Şimdi ikinci iki, ikinci koşul eğer de, eğer değilse else if değil, pardon else eğer değilse bana yok ya, ne yapıyorum ben? Echo sayı bir sayı ikiye Sa- sayı ikiye eşit değil, değildir. Şimdi bunu anlatayım size. Sayı biri dört olarak yazdık. Sayı ikiyi beş olarak yazdık. Sayı bir sayı ikiye eşit mi? Tabii ki değil. Ama onun için bunu çalıştırmayacak. Bunu çalıştır, bunu çalıştırmayacak. Else dedik. Eğer değilse demek else. Yani sayı bir sayı ikiye eşit değilse başka durum oluyorsa sayı bir sayı ikiye eşit değildir anlamına gelecek. Bu kadar. Ee, bu e, bunu yazdık. Yani şimdi bir bakalım program çalışacak mı diye. Sayı bir sayı ikiye eşit değil. Şimdi bir de şey diyelim. Eşit değilse ne yapacak? Bu, bunun için başına ünlem koymamız yeterli olacaktır. Bu eşit değilse anlamına gelmektedir. Ee, şimdi sayı bir sayı ikiye eşit değildir yazsın. Bu ilkinde, ikincisinde eşittir yazsın. Haydi bakalım. Şimdi bakalım ne diyecek. Sayı bir sayı ikiye eşit değildir dedi. Çünkü sayı birimiz dört, sayı ikimiz beş. Bunlar birbirine eşit değil olmadığını söyledik, söyledi program ve direkt bunu çalıştırdı. Şimdi büyük eşitse küçük eşitseyi kullanalım. Büyük eşitse e, sayı bir sayı ikiden büyük eşitse bakalım e, sayı bir sayı ikiden sayı ikiden büyük büyük eşittir olsun burası. Sayı bir sayı ikiden büyük eşittir. Burada da sayı bir sayı ikiden büyük eşit değildir. Şimdi burada sayı birimiz dört, sayı ikimiz beş, sayı bir büyük eşit sayı ikiden değil. O zaman else'yi yazdıracağız. Sayı bir sayı ikiden büyük eşit değildir yazdıracağım. Hadi deneyelim. Sayı bir sayı ikiden büyük eşit değildir. Şimdi küçük eşittir değildir'e bakalım. Şunu sadece küçüktür yapacağız. Pardon, böyle, evet. Sa sayı iki sayı birden sayı bir sayı ikiden küçük eşitse sayı bir dörttür. Sayı bir sayı ikiden küçük eşitse şuraya küçük eşittir yazdıracak. Ama buraya küçük eşit değildir yazdırsın.
Küçük eşit değildir yazdırdı. Şimdi bakalım. Sayı bir sayı ikiden küçük eşittir. Çünkü sayı birimiz dört. Sayı bir dörtten, sayı bir dört, sayı iki beş, dört beşten küçük olduğu için sayı bir sayı ikiden küçük eşittir yazdırdı. Evet. Başka operatörümüz var mı? Denktir var. Ona bakalım. Denktir. Denktir'i boş verelim ve dersi bitirelim. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.